Ki çoban mevsiminden gireceğiz. Çobanlarımız gerçekten şu an çoban bulamıyoruz. Yani yetişen bir eleman bulamıyoruz. Daha doğrusu yetişen elemanımız yok. Burada devletimizin bu çobanlar bize Afgan'dan gelen, dışarıdan gelen üreticiler, mültecileri tarım il bünyesinde yetiştirip ve bize tarım ve hayvancılığa yetiştirmek, eleman yetiştirmesi için biz bunu çağrıdan bulunuyoruz devletimizden. Çoban olmayınca hiçbir iş olma, hayvancılık yapamayız. Şu an hayvancılık zor durumdadır. Hayvancılık bitmek noktasındadır. Yani inanın ki 100 bin lira sağım hayvanı, sağım çobanı 100 bin liraya kadar biz çoban bulamıyoruz. Hiç vasıfsız hayvan çoban bilmeyen bir kişi 60'tan başlıyor, 100 bin liraya kadar çoban bulamıyoruz ve bu da bizim zor durumda bırakıyor. Hayvancılık bırakma noktasına gelmişiz. Yani bunun için çoban, devletimizin bu çobanlara bir el atması lazım. Sigortasını yatırması lazım. Kırsalda insanları tutmamız lazım. Kırsaldaki insanı tutmazsa biz ülke zor durumda kalır. Ki zor duruma da gidiyoruz. Yani şu an hayvanlarımızı sattık, bitirdik. Bitmek noktasına geldik. Büyük başta nasıl ki dışarıya bağımlı kaldığımız için şu anda küçük başta da dışarıya bağlı kalacağız. Yani bunların başlıca bir sebeplerinde çobandır. Ve ikinci konusu da meradır. Meralarımız da aynı keza. Meralar bize kullandırılmıyor. Meralarımız var ama kullanamıyoruz. O da bizim için çok kötü. Küçükbaş hayvancılık içeride olmaz. Şu an bir valimizin kararnamesi, yayınlamış bir kararnameleri vardır. Yayınladığı şeyden de küçükbaş hayvancılık meraya yaya gitmeyecek. Yani ki mera yayla olur. Biz göçer hayvancılık yaptığımız için bizim dışarıya gitmemiz mecbur yaya olması lazım. Şu an Elazığ'da mevsim sıcak olduğu için bir ay bizim için yukarı gittiğimiz yaylalarımızda bir ay sonra açılacak. Bir ay da bizim için büyük bir zamandır. Bu ayı bir ayı yaya gitmemiz lazım. Yolda yaya gitmemiz lazım. Bunu da önümüzü kapatmışlar. Elazığ, Tunceli, Bingöl, Muş, Erzurum bütün yaya kapattıkları için biz zor durumdayız. 1 Mayıs'tan itibaren 1 Haziran'a kadar da hayvan Elazığ'da olmaz. İklim şartlarından dolayı, yer mera olmadığından dolayı da biz bu bir ayı yani sürekli yürümekle geçirmemiz lazım. Ben burada bizim yetkililere, bakanımıza, cumhurbaşkanımıza, ilimizin siyasilerine, yöneticilerine, idarecilerine sesleniyorum. Gerçekten biz zor durumdayız. Bize bir el atmaları lazım. Bizi yani bu kırsalda bu hayvancılığı bitirmememiz için elimizden ne geliyorsa buna yardımcı olmamız lazım. Ki şu an kimse de bize yardımcı olmuyor. Yani sürekli sürekli yasak, yasak, yasak. Biz yasaklarla hiçbir yere varamayız. Sen hayvancının önünü kesersen ki gençlerimiz de zaten bu hayvancılığı yapmıyor, havaslı değil. Biz bunları sevindirmemiz için altyapılarımızı oluşturmak lazım. Yaylasını, altyapısını, işte git, yoldan gitme, bir düzerge belirleyip hayvancılarımızı oradan göndermek, dışarıda çobanı getirip eğitip üreticiye vermek. Yani şu an 3 yıl, 4 yıl bir işletmeden kalması lazım. Onları vermek lazım. Bunları eğitip üreticimizin çalışma gücünü azaltmak için bunları vermemiz lazım. Ama maalesef hiçbir bir şey yok. Çarşıda Afganlar veya Suriyeliler cirit atıyor. Kimse bir şey söylemiyor. Bizim üreticilerin elinde yakalayınca hem üreticiye korkunç cezalar yazılıyor. Yani biz bundan da müzdaripiz. Yani bunun için bize bir yardım. Şu an Elazığ'ın bütün inşaat sektöründe Afganlar çalışıyor, Suriyeliler çalışıyor. Ki bunların dış gelme amaçları da tarımsal ve tarım ve hayvancılıktan çalışmaları için gelmiş. Ama maalesef merkezde, çoğu merkezde çalışıyor. Kimse dışarı gitmiyor. Biz kırsalda insanlarımızı nasıl tutarız? Onun hesabını yapmamız lazım. Şu an biz köylere et, süt, yoğurt köylere şehirde götürüyoruz. Yazıktır. Eskide biz köyden şehre akrabamızın yanına gelirken işte elimizde bir bidon süt veya bir kova yoğurtla gelirdik. Maalesef şu an biz köylere yoğurt, süt götürüyoruz. Ki neden? Kimse kırsalda kalmadı. Herkes özenti, çarşıya özenti yaptı, şehire özenti yaptı. Bunların önünü kesmemiz lazım. Bunun için biz devletimiz nasıl gerekiyorsa biz teşvik falan istemiyoruz. Biz hayvan başı destek vermiş, vermemiş. Yani biz Elazığ olarak biz mera istiyoruz ve bize çalışan eleman istiyoruz.
Çalışan eleman olmazsa vallahi de billahi de hayvancılık bitiyor. Şu an Elazığ'da günlük en az 1000 hayvan dışarı satılıyor. Ki neden? Başlıca çoban ve mera.